Merhabalar Tuna Işık ailesi. yirmi üç Ağustos Ankara yarışlarıyla birlikteyiz. Ee, güzel bir program var yarın Ankara'da. Ee, Tuna abinin bu akşam e, biraz işi olduğu için canlı yayına e, canlı yayın yapamayacağız. Ama e, bu videoyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. E, güzel bir program var dediğim gibi Ankara'da. E, on koşulu bir program. E, İlk koşu saat on üçte başlayacak. Handikap on altı bir yarış. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte yapılacak koşu. Burada çok net bir banko ile başlayacağım sizlere. E, dört numaralı Mavi Topaz. E, yarış çok süratli geçmeye aday. E, ekürü avantajı da var. iki numaralı Power of Akim'le ekürü koşacak dört numaralı Mavi Topaz. Ama e, bahis yönünden ben dört numaralı Mavi Topaz'ı önde tutuyorum. Mavi Topaz'ın kazanacağını düşünüyorum. Geçen Kocaeli yarışı bence kesinlikle ölçü değil. E, Dediğim gibi yarış da çok süratli geçecek. Ee, Ercan Çankaya dersinde ben kazanmasını bekliyorum. Net Bankom dört numaralı Mavi Topaz ve iki numaralı Power of Akim ekürüleri. Gelelim ikinci koşuya. Şartlı dört dişi üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte yapılacak koşu. Burada Rail Runner gibi e, ana baba bir kardeşi My Blue Evan e, var. Benim ilk sıradan önereceğim isim bu isim. E, geçen yarışında da bu isimle oynadım My Blue Evan'la. Dili bağı çıkarttıktan sonra Mehmet Keskin dersinde çok iyi bir yarış yaptı ama biraz yol e, problemi yaşadı. E, yarın ben Mehmet Salih Çelik idaresinde e, kazanmaya yakın görüyorum. İlk sıradan sekiz numaralı My Blue Evan'ı önereceğim. Daha sonrasında yedi numaralı Meli Indimaya Gökhan Kocakaya ile tekrardan buluştu. dörtte iki yapmış bir isim Gökhan Kocakaya ile Meli Indimaya. E, iç pistteki galobunu da ben beğendim. E, Kabakum'da yapmış galobunu, iç pistte yapmış. E, çimde çok iyi koşmasını beklediğim bir isim. Grup da uygun. yedi numaralı Meli Indimaya'yı ikinci sıradan sizlere önereceğim. Daha sonrasında beş numaralı Philadelphia ve sonunda kazanan iki numaralı Koca Hanım e, deyip bu koşuda dört isimle geçeceğim. sekiz, yedi, beş ve iki şeklinde sıralamam olacak bu koşuda. Gelelim üçüncü koşuya. Şart bir yarış. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim pistte yapılacak koşu. Burada çok beğendiğim bir isim var. bir numaralı Marco King e, kazanmaya yakın. Yani çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum bu ismin. İlk defa koşuyorlar ama ben bir numaralı Marco King'den bir liderlik hamlesi bekliyorum. Çıktığı gibi bitirmeye yakın. Çok diri gördüm idman pistinde de. İkinci sıradan yedi numaralı Wrestler Gökhan Kocakaya dersinde. Daha sonrasında da dokuz numaralı Mefti diyeceğim. E, bu üç isim bence yeterli olacaktır. Bu üç isim e, yarın e, burada üçünden birinin kazanacağını ben düşünüyorum. Gelelim dördüncü koşuya. Satış üç bir yarış. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim pistte yapılacak koşu. Burada sürpriz bir isimle başlayacağım. dört numaralı Bianca. Mehmet Salih Çelik idaresinde yarın ayağına serilik yapacak isimlerden ilki bence liderliği de alacaktır. Saad'ın gücü temsilcisi bir startta çekmiş. Mehmet Salih Çelik idaresinde çıktığı gibi bitirmeye yakın. Daha sonrasında Dilba ilavesi alan bir numaralı Katı Cesur. Ee, gerçekten kolay bir grup bulmuş kendine. İkinci sıradan önereceğim. Daha sonrasında iki numaralı Serdeniz, üç numaralı Tam Bir Savaşçı ve sekiz numaralı Oş Esinti deyip beş, beş isimle de buraya geçmeyi planlıyorum.
Gelelim beşinci koşuya. Handikap on dört bir yarış. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çim pistte yapılacak koşu. Burada da çok net bir bankom var. O isim de yedi numaralı Nergis Diktay. E, bu isim kapalı gözlü kulaklığı çıkarttıktan sonra çok iyi yarış koştu. İki tane çok iyi yarış koştu İstanbul'da. Bence kazanabilecek gruba gelmiş. Yarın Mehmet Salih Çelik de deklar olmuş. Ercan Çankaya bir sonraki yarışında ama Firuze Hatun'a e, biniyor yarın. Daha Yudanlarla anlaşması var büyük ihtimalle. Binemiyor ama Mehmet Salih Çelik'in de bir o kadar iyi bineceğini düşünüyorum. yedi numaralı Nergis Diktay'a ben yarın e, kazanmasını bekliyorum. Hem ilk altının beşinci ayağı hem de ikinci altının başlangıç ayağına yedi numaralı Nergis Diktay bankosuyla devam edeceğim. <clears throat> Gelelim altıncı koşuya. Handikap yirmi bir bir koşu. dört ve yukarı Araplar iki bin metre kum pistte yapılacak koşu. Ee, ben Araplarda risk almıyorum. Yerim de var zaten. Hepsiye kadar götüreceğim. Ee, altıncı koşu. Hepsi sıralama da vermeyeceğim. Bu koşuyu da bu şekilde geçeceğim. Gelelim yedinci koşuya. Kısa vade altı dişi bir yarış. iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim pistte yapılacak koşu. Burada da iki isme şans vereceğim. İlk ismim beş numaralı Income. Ee, bu isim gerçekten gelecek vadeden isimlerden biri. Ben yarın önde de, e, önde de e, liderlik yapacağını düşünüyorum beş numaralı Income'ın. İlk yarışında da aynı şekilde liderlik yaptı ve tabii işte çıktığı gibi bitirdi. Yine çıktığı gibi bitirmeye yakın beş numaralı Income. Bir tane rakip vereceğim sadece. E, hayatının iki yarışını da kazanan e, iki numaralı The Just Singer e, tek ciddi rakibi olacaktır beş numaralı Income'ın e, bu koşuda. <clears throat> Gelelim sekizinci koşuya. Kısa vade sekiz İbrahim Kirazoğlu koşusu. üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz çimde yapılacak koşu. Burada da e, dört isme şans vereceğim. E, dört numaralı Thomas Shelby e, tabii ki yarın burada favori olmayı hak eden isimlerden bir tanesi. Eğer Lady North olmasaydı ben yarın net banko verecektim Thomas Shelby'ye ama Lady North'u koymuşlar buraya. Yani Özcan Yıldırım'dan da bir liderlik hamlesi gelebilir burada. O yüzden yarış biraz e, karışabilir. Ama yine de ilk sıradan dört numaralı Thomas Shelby'yi önereceğim. Daha sonrasında iki numaralı Canakua, üç numaralı Talyola ve beş numaralı Lady North deyip bu koşuyu da rahat izlemeyi e, planlıyorum. Gelelim dokuzuncu koşuya. Şart bir yarış. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim pistte yapılacak koşu. Yine şart bir bir yarış. Ben burada altı numaralı e, Racing Phantom. E, bu ismi çok beğendim idman pistinde. Kırda bir at. Çok da beğendim. Bu ismi ilk sıradan önereceğim. altı numaralı Racing Phantom'u. Daha sonrasında bir numaralı After Runner ve yedi numaralı e, Ship Stealer e, deyip buraya da üç isimle e, geçmeyi planlıyorum. Gelelim onuncu koşuya. Şartlı on dokuz bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum pistte yapılacak koşu. Burada üç ismi çok ayıracağım. Daha sonrasında e, dört isim daha önereceğim yeri olanlar için. E, yarış tecrübesi bulunan bir numaralı General Sherman, iki numaralı Celebrimbor ve üç numaralı Denizimo. E, bence yarın bu üç isim çok çok şanslı olacaktır bu koşuda. Daha sonrasında beş numaralı Balporsu biraz arası var ama Fesih Çetinbaşı dersinde benim dördüncü sıradan önereceğim isim olacak. Daha sonrasında sekiz numaralı Efsane Gattar, on üç numaralı Linyan Mormont ve on numaralı Yapkoğan şeklinde sıralamam olacak. Önceliğim bir iki üç, daha sonrasında beş, sekiz, on üç ve on şeklinde sıralamam olacak. Herkese şimdiden bol şanslar. Görüşmek üzere.